Mesnevi Reşhalar 4 Tevhidi ispat ve nevi beşeri irşad eden o nurani bürhan, biri sağında, diğeri solunda, biri mütevatir, diğeri mecma aleyh bulunan nübüvvet ve velayetle mücehhezdir. Yani biri sağında geçmişte ve mütevatir, diğeri solunda gelecekte ve mecma aleyh hakkında toplanılan, ittifak edilen, birleşilen şey, mecma aleyh hakkında toplanılan, ittifak edilen, birleşilen şey olan iki delil vardır. Bu iki delil Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam peygamberliğine delildir. Geçmişteki bütün peygamberin ittifakla haber vermeleri ve Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan sonra gelen bütün velilerin Efendimiz'i aleyhissalatü vesselam'ı teyit ve tasdik etmeleri olan deliller. Bütün enbiya hayatlar kökleri, bütün evliya talavettar semereleri bir şecere-i nuraniyedir ki her bir davasını mucizatlarını isnat eden bütün enbiya ve kerametlerine itimat eden bütün evliya tasdik edip imza ediyorlar.